Değerli meslektaşlarım, eğitim camiasının fedakar üyeleri ve çok kıymetli basın mensupları. Bugün burada Eğitim Gücü Sen olarak eğitim çalışanlarının ve memurların içinde bulunduğu ekonomik sıkıntıları dile getirmek için şu Ankara'nın soğuk kış gününde Ulus Meydanı'ndayız. Son açıklanan verilere göre yoksulluk sınırı altmış altı bin T L'yi aşmıştır. Ancak bir öğretmen maaşı açlık sınırında kırk bin liralar düzeyindedir. Eğitim çalışanlarının ise, memurların ise bu oran daha düşüktür. Bu tablo eğitim çalışanlarının yokluğa mahkum edildiğini açıkça göstermektedir. Maaşlarımızı bırakın insanca yaşamı, en temel ihtiyaçlarımız olan önümüzde gösterdiğimiz şu salatalığı, şu domatesi, şu soğanı alamayacak haldedir. Bugün bir öğretmen maaşıyla evinin masasına bir dilim ekmek, birkaç soğan koymak dahi düşünmek zorunda kalıyorsa ortada büyük bir ekonomik sıkıntı var demektir. Eğitim çalışanlar bu haliyle öğrencisine odaklanabilir mi? Çünkü mutfağı boşken, çocuklarına harçlık veremezken, çocuklarının servis parasını ödeyemeyen öğretmen bu şekilde eğitimde geleceği nasıl inşa edecek? otuz dokuz bin lira maaş alan öğretmen yirmi beş bin lira kira ödediğinde nasıl geçinecek? Bugün şu yan taraftan geçen taksilerin cumartesi günü biz taksilere biniyoruz, herkes biniyor. Şoförüne bir sorun bakalım mesleği nedir? Ya öğretmen ya polis ya da başka bir memur geceleri uyku uyumadan taksicilik yapıyor Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de. Çünkü geçinemiyor. Benim memurum işini bilin dönemine tekrar maalesef geldik. Geçenlerde Keçiören'den bindiği taksi şoförüne sohbette konuştuğumda bana polis olduğunu söyledi. Öğretmenlerle karşılaşıyoruz. Biraz önce yine bir memurun şoförlük yaparak bizi buraya getirdiğine şahit olduk. Evet, memurlar uykusuz gece taksicilik yapıyor. Garsonluk yapıyor, ikinci iş yapıyor. Sabah da uykusuz okuluna, görevine gidiyor. Bu hükümetin bizi maruz bıraktığı durumdur. Getirdiği ekonomik durumdur.
Enflasyon karşısında maaşlarımız gün be gün eriyor. Temmuz ayında enflasyon yüzde dört, Temmuz ayından bu yana memurlar Temmuz ayının enflasyonunu Ocak'ta almayı bekliyor. altı aydır Temmuz ayı enflasyon farkını memur cebinden alınıyor. Ve altı ayı dörtle çarptığınızda sadece Temmuz ayı enflasyon farkının memura yansıması altı kere dört, yirmi dört, yüzde yirmi dört yansımıştır. Bunları hükümet çok iyi biliyor. Evet ve altı ay önce enflasyon farkını Aralık ayı gelmiş, Ocak ayında bize vereceklerini söylüyorlar. Bu doğru mudur? Biz enflasyon farkının aylık verilmesini talep ediyoruz. Bu kaybı biz görüyoruz. Evet. Biz geçen ay dokuz bin üç yüz on beş öğretmenin katıldığı ve eğitim çalışanı memurun katıldığı bir geniş anket yaptık. Mesleki memnuniyet anketi. Bunu basın mensuplarımızla önümüzdeki günlerde paylaşacağız. Ama buradan ön bilgi vereyim. Katılımcıların, bakın dokuz bin üç yüz öğretmen büyük bir ankettir. Katılımcıların yüzde doksan altısı kredi kartıyla geçiniyor. Yüzde kırk üçü ise, dikkatli dinleyin sayın basın mensupları, asgari ücreti ödüyor. Yani her ay kredi kartı borcu birikiyor. Yüzde kırk üç öğretmen sadece kredi kartının asgari ücretini ödeyebilerek veya ödeyemez halde şu an geçim sağlıyor. İstanbul'da okulunun bulunduğu bölgede ev kiraları altmış yetmiş bin lira olduğu için Anadolu yakasında maaşına uygun ev bulmakta bulup gecenin üçünde yola çıkan öğretmenlerimiz var. Ankara'da yine Çankaya'da ev kirasını ödeyemeyip Mamak'ta daha uzak bölgelerde oturan öğretmenlerimiz var. Eğitim çalışanlarımız var. Bu vahim tablonun tabii ki birinci sorumlusu hükümettir. Çalışma Bakanlığı'dır, hükümettir. Maliyedir. Ama toplu memur kamu toplu sözleşmesinde de teslimiyetçi zihniyle eğitim bir sendikası olan yetkili sendikadır. Şu gün gelmiş, Ocak ayında bize verilecek rakamlar yüzde yirmiler söyleniyor. Ama en küçük bir hareket yok. Kendilerini buraya da davet ettiğimiz halde kıllarını bile kıpırdatmayan bir yetkili memur sendikasıyla da karşı karşıyayız. İktidara yakın olmanız sorun değil. Ama size aidat veren, maaşlarınızı karşılayan üyeleriniz Size en yakınıyken onları hükümete bu şekilde peşkeşleyerek açlık sınırında bir maaşa teslim etmişlerdir. Memur geleceğinden kaygılıdır. Memur önümüzdeki aydan kaygılıdır. Mutfaklarda ateş düşmüştür. Bu bordroları kesinlikle kabul etmiyoruz. Biz öğretmenlere öğle yemeği istiyoruz. Okulları geziyorum. altı yüze yakın okul gezdim bir buçuk yılda. Öğlen yemek yemiyor öğretmen. Öğretmen derslere aç gidiyor öğleden sonra. Dışarıdan sipariş veremiyor. Bir yemek olmuş en ucuz dört yüz T L. Sefer tasıyla geziyor öğretmen. Öğretmeni öğlen sefer tasına muhtaç bıraktılar. Evet. Buyurun, önümde et bir kilo. En ucuz Ankara'da bulursanız sekiz yüz T L. bin liranın üzerine kadar var. Bunu buraya niye getirdik? Çünkü öğretmen bu eti alamıyor. Bunlar ise günlük ihtiyaçlarımızdan birkaç malzeme. Ekmeğin kilo tanesi on T L. Çoluk çocuklu bir ailenin aylık hesabını yapın. Üç öğün ekmek. Maaşla nasıl alacak bunu? Artık çocuğunun önüne dilimle koyuyor, kendisini koyamıyor. Zeytini taneyle koyuyor çocuğunun önüne öğretmen. Öğretmen düşündüğü, düşürüldüğü durum reva mıdır? bin dokuz yüz yirmi dörtte Türkiye Cumhuriyeti Kurtuluş Savaşı'ndan çıkmış. İlk yapılan çalışma eğitim şuraları ve öğretmenin maaşlarıdır. Bugün gelinen noktada eğitimden tasarruf yapılıyor. Cumhurbaşkanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı'nın okul donanımlarını kırpıyor. Tasarruf eğitimde olmaz. Evet, bordrolar nerede? Buyurun, bordrolar da ismini kapatarak paylaşırsan sevinirim.
Evet, bordroları alalım.
Basın mensuplarına vereceğim. Bu dediğim gibi evli bir öğretmenimizin evlilik yardımı alarak paylaştığı gelir toplamı kırk yedi T L. kırk yedi bin T L. Eline geçen net ödenen on bin lira vergi alıyorlar bizden. otuz sekiz bin yedi yüz altmış bir liradır. on beş yıllık bir öğretmenin bordrosu. Ben bu bordroyu kabul etmiyorum. Bu mutfaklara ateş düşüren bordroyu burada yakarak protesto ediyorum. Evet, bordroyu yakarak protestomu yapıyorum. Bu bordrolar öğretmen ve memurlar layık değildir.
Hükümetten utanarak tekrarlıyorum. Neden utanıyorum? En az yoksulluk sınırı altmış altı bin T L en düşük eğitim çalışanı ve öğretmen maaşını Ocak ayında güncellenmesini talep ediyoruz. Bu yapılmadığı takdirde de gerekli eylemsel tedbirlerimizi pazartesi de bir günlük iş bırakma yapıyoruz. Tüm öğretmenlerimiz, üyelerimizle beraber ve talebimizi buradan tüm hükümete iletiyoruz. Teşekkür ederim.